Merhaba. Ee, ben e, sürekli Özgür'ün kodlamada yaptıkları tasarımları, e, yaptığı işleri çekip öğretmenlere gönder gönderirdim ama e, bu kez öyle olmadı. Özgür'le beraber kamera karşısına geçtik ve kodlama hakkında işte bir şeyler söyleyeceğiz. E, aslında kodlama bizim hayatımıza Özgür'le beraber girdi. Daha öncesinde pek de bilgi sahibi değildik. Bu e, e, uzaktan eğitim sürecinde aslında tabii yüz yüze olsa daha iyi olurdu fakat uzaktan eğitim sürecinde de e, Özgür'ün neler yaptığını çok daha yakından izleyebiliyoruz. E, biz de merak edip e, yanına arada bir girip çıkıp e, neler yapıyor, bizler de neler kapabiliriz diye bakıyoruz. Bu açıdan da aslında çok güzel. Ee, Özgür'e de e, çok fazla verimli oldu. Daha önce herhangi bir kodlama eğitimi almamıştı. Çok güzel ilerliyorlar. Ben öğretmenlere de çok teşekkür ediyorum. E, Pinoo setini de aldıktan sonra daha da geliştirdiğini düşünüyorum. E, daha eğlenceli hale geldi. Günlük hayatı da e, yansıtabilecekleri şekilde bir şeyler öğreniyorlar. Özgür, sen?
Bence Pinoo seti e, güzel bir set. Çok zor da bir set değil. E, uygulamaları kolay, basit. Yani çok zorlanmadım ben yani. Ben kendi açımdan konuşursam hiç zorlanmadım. Çok güzel bir setti aslında. Benim açımdan da güzel oldu tabii ki. Biz Pinoo setinde yaptığımız projeler aslında çok mantıklı projelerdi. Bu projeleri gerçek hayata eğer taşırsak çok güzel e, bir hayatımız olabileceğini düşünüyorum ve tüm öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. E, biz e, kodlamayla beraber geleceğe yatırım yaptığımızı düşünüyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.